Diyarbakır Valiliğinden yapılan açıklamaya göre Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığınca bölücü terör örgütüyle yasa dışı uyuşturucu üretimi ve ticareti yapanlar arasında var olan bağı somut delillerle ortaya koymak, operasyon bölgesi içerisinde saklanan uyuşturucu maddeleri ve bunları gizleyenleri bularak adalete teslim etmek maksadıyla Lice ilçesi Kutlu Mahallesi kırsalında Eren Huzur İlkbahar Yaz Şehit Jandarma Uzman Çavuş Alpdullah Açıcı operasyonu düzenlendi. Valilikten yapılan açıklamada operasyonda toplam 121 kilogram esrar maddesi ve 350.620 kök esrar bitkisi ele geçirildiği belirtilirken bir evde yapılan aramada 380 gram kubar esrar, 220 gram toz esrar, 1 adet av tüfeği, 1 adet hassas terazi ve 15 adet fişek ele geçirildiği belirtildi. Operasyon kapsamında 4 şüpheli hakkında soruşturma başlatıldığı, uyuşturucu maddelerin numune alındıktan sonra imha edildiği kaydedildi.